Arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi çekilişimizi gerçekleştireceğiz ve beş şanslı arkadaşımızı belirleyeceğiz. Yalnız çıkmayanlar üzülmesin. Sürekli dile getirdiğim gibi bu yıla özel bir indirimimiz mevcut. yüzde yetmiş beşe varan indirimlerimizden hala faydalanabilirsiniz. Yılın son gününe kadar geçerli olacak. Ancak sonrasında önümüzdeki yıla kadar bu tarzda bir indirim maalesef olmayacak. O sebeple çekilişe geçmeden önce bunun duyurusunu yapmak istedim sizlere. Şimdi gelin çekilişimize geçelim. İlk olarak arkadaşlar ticaret koçu hesabımıza ben geliyorum. Daha önce açmıştım. Şuradan yenileyim sayfayı. Bir soru işareti oluşmasın kafanızda. Şimdi çekiliş videoma geliyorum. Videomun linkini şöyle kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra şunu şöyle kaydırmam lazım. Bir saniye, evet. Şimdi Instagram çekilişine geliyorum arkadaşlar. Benden bir link istiyor. Bu linkimizi ben buraya yapıştırıyorum. Zaten hangi gönderi olduğunu siz de buradan açık ve şeffaf bir şekilde görüyorsunuz. doksan dört yorum gelmiş, yüz kırk beğeni gelmiş videomuza. İleri diyorum, kuralları belirleyeceğiz. beş arkadaşımız kazanacağı için beş kazanan sayısını buradan seçiyorum. Sonrasında bu beş arkadaşımızın hepsinde bir problem olabilir. Yani şu anlamda belki şartları sağlamıyorlar, belki fake hesaplar, kendileri ulaşamayacağız gibi durumlar olabilir. O sebeple beş tane de yedek arkadaşımızı ben buradan belirliyorum. En az etiket sayımızın üç olması gerekiyordu. üç arkadaşımızı etiketleme, etiketlememiz lazımdı bu çekilişe katılabilmemiz için. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum ki bir karışıklık olmasın arkadaşlar. İleri diyorum. Devam ediyorum. Şimdi bu içerideki yorumları şu anda uygulama çekiyor. Her şey tamamlandı dedi. Şimdi sekiz saniye bence ideal bir süre geri sayım açısından her bir kişi için, yani toplu bir değil, bir kişi sekiz saniye sayacak. Ben çekilişimize başlatıyorum. İnşallah çıkan kişiye, çıkan kişilere hayırlı bir iş kapısı olması için vesile olur. İnşallah bu panel sayesinde mağazasını açıp ürünlerini listeleyip ürünlerini göndererek güzel kazançlar elde eder ya da bir girişime ön ayak olmuş olur. Sonuçta bu bir iş modeli. Belki buradan öğrendikleriyle farklı kapılar açılacak kendisine, bilemiyoruz. Onu da süreç gösterecek. Ben çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. İlk talihlimiz. Ben de çok heyecanlıyım bu arada. Evet, dört saniye, üç saniye ilk talihlimizi görüyoruz. Seyit Arda Bey hayırlı olsun. Fatih Demir diye tahmin ediyorum. Hayırlı olsun Fatih Bey. Didem Hanım hayırlı olsun sizlere de.
Remsey diye bir kullanıcı, ismi yazmıyor. Ve beşinci de Ayber Canan Hanım. Canan Hanım'a hayırlı olsun diliyorum. Yedek kazananlar şimdi açıklanacak. Bu kişilere ulaşamadığımız takdirde yedek kullanıcılar devreye girecek. Onlarla iletişime geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda yedek tarihlerimizde şu WhatsApp'ı şuradan kapatalım, çok ses geliyor. Gülsüm Bilal Bey de son ta yedek kazanan, pardon burada bir kişi daha varmış. Akın Kurt Bey yedek tarihlerimizden birisi oldu kendisi de. Evet, bu kullanıcılarımız şartları sağlıyor mu ona bakmamız gerekecek tabii ki. Evet, kendisi takip ediyor. Zaten burada da etiketlerini görüyoruz. Etiketlemiş oldukları kişileri. üç arkadaşlarını etiketlemişler. Tamam, bu hesaplarımızı takip ediyorlar kendileri. Bu arada M Z N danışmanlık hesabımızı takip etmiyor olabilirler. Çünkü bu hesabımız zaman zaman kapanıyor. Zaten bu tarz kapanmalar yaşadığı için bu yeni hesabımıza geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. O sebeple onu takip etmiyorlarsa da bunu geçerli sayacağız. Buradan bildirelim. Burayı da kontrol etsin. Canan Hanım'ın da takipçilerine bakalım. Biz bunları kaldırsaydık keşke diğerlerinde de. Canan Hanım takip edip etmediğini kontrol ederiz. Onu da şuradan Instagram'dan bizim şöyle şunu alalım. Takipçi kısmına gelelim, yapıştıralım bakalım Ayber Canan Hanım takip ediyor mu?
Kendisi takip etmiyormuş bizleri. O sebeple yedek sıralamasındaki bir kişiye, yani ilk kişiye Ahmet Can Karameşe beyefendiye çekiliş hakkı doğmuş oldu. Yani kazanan talihlerimiz arasında kendisi yer almış oldu Canan Hanım yerine arkadaşlar. Çekilişimiz, biz detaylarını yine tekrardan gözden geçireceğiz tabii ki. Burada şartları sağlamayan, ulaşamadığımız, görmüş olduğumuz kadarıyla şartları sağlıyor herkes ama ulaşamadığımız fake bir hesap olabilir. E, o durumda da biraz önce olmuş olduğu gibi Canan Hanım'ın bizi takip etmediğini gördüğümüzden dolayı Ahmet Can Karameşe beyefendiye hak doğmuştu. Diğer kişilerde de bu tarzda veya farklı problemler olduğu takdirde hak sahibi olabilecekler. Onların da duyurusunu yapmış olalım arkadaşlar. Üzülmeyin. Bu bir kayıp değil. Bizleri tanımış olduğunuz hizmetlerimiz hakkında daha farklı detaylara sahip olabilirsiniz. O sebeple ekip arkadaşlarımıza iletişime geçmeyi, aramayı, mesaj atmayı unutmayın. Dediğim gibi yılın son ayına özel kampanyalarımız mevcut. Hatta ben bir e, bu e-zirve panelimizi sizlere göstermek istiyorum buradan bu vesileyle. Şöyle ekranımı e-zirve panelime ben çevirmek istiyorum arkadaşlar. Bu panelimiz içerisinde bulunan videolar. Videolarımız şöyle hızlı bir şekilde ben aşağı doğru kaydırayım. Burada hesap açılışından ürün gönderimine, ürün gönderiminden müşteri tedarik noktalarına, müşteri iletişiminden iadelere, iadelerden kargo süreçlerine, yazılım kullanımlarına, Amazon'dan para nasıl alınır, nasıl ödenir, nasıl çekilire kadar, ara depo süreçlerinden farklı ürün arama tekniklerine kadar birçok detay var arkadaşlar. Tabii ki bununla kalmıyoruz. Bizler bu paneli sürekli güncelleniyoruz. Hatta yakın zamanda şöyle göstereyim. Şu anda Latif hocamız birden fazla yeni videoyu çekti. Bunlar panele yüklenmek üzere bekliyor. Ki çekilmeye devam ediliyor aynı zamanda. Mehmet hocam keza aynı şekilde yeni videolarla şu anda çekim aşamasında ve videoları buraya yüklüyor. Bizler de bunları panele taşıyacağız ekip arkadaşlarımızla birlikte. Aynı zamanda benim de yine kendim çekmiş olduğum videolar şu anda panele yüklenmek için hazır bir vaziyette duruyor arkadaşlar. Bunu dediğim gibi sürekli güncelliyoruz. Amazon güncelledikçe biz de güncelleniyoruz. Bu sayede daha diri, daha akılda kalıcı ve daha emin adımlarla sürecinize ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bu çekilişimizin burada sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki çekilişimiz ne zaman olur? Şöyle hangi sekmedeydik? Buradaydık. Bir sonraki çekilişimiz ne zaman olur? Nasıl olur? Şu anda bilemiyoruz. Ama olursa muhakkak sizleri de bilgilendiririz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Çıkan herkese tekrardan hayırlı olsun. İnşallah demiş ol, biraz önce de söylediğim gibi onlar için hayırlara vesile olan bir çekiliş olmuş olur. Amazon maceraları, maceraları şimdiden hayırlı olsun. Sizler de lütfen ama lütfen üzülmeyin. Dediğim gibi farklı hizmetlerimizden faydalanabilir. Bizlerden detaylı bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.